Buyuruyor ki İmam Ender Sefani'den tut da oho dünya kadar İmam Safuri'den, ondan sonra İmam Ahmet Diyerbi'den, efendim Hasan el-Adevi'den, dünya kadar ulema meşayih, her kitapta var bu. Kim Zülhicce'nin sonunda, yani bu sene nereye denk geldi? altı Temmuz Cumartesi günü güneş batmadan önce üç kere Bismillahirrahmanirrahim ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin diye başlıyor ve ala aleyhi ve selleme salavat-ı şerifeden sonra, yani burada büyük puntolarla yazdığımız için altı satır. Normalde bunu küçük yazılsa iki satır, üç satıra bulur. Bunu sizin gözleriniz görsün, yaşlılar var falan. Onun için ben dergideki okunacak duaları büyük punto yazdırıyorum. Benim de gözüm artık görmüyor. Yani dolayısıyla büyük punto lazım. Bu duayı üç kere okursa şeytan, hepimizin yanında melek var mı? Hepimizin yanında şeytan var mı? Heh. Karin deniyor. Karin. Meleğe ne deniyor? Kiramen katibin, yazıcı melekler. Hepimizin kendine özel şeytanı var mı? Var. Kendine özel meleğin var mı? Var. O zaman şeytanın da var. İşte o şeytan senin en yakının oluyor. Melekle zaten şey yapıyor, o günaha sokmaya uğraşıyor. Melek de seni işte, bazısı yazıcı melekler var, onlar bir şeye karışmıyor ama koruyucu melekler de var. O melekler de senin günaha düşmemen için de sana ilham da veriyor. Kalbine bir nasihat da ediyor yani. Bir de bakıyorsun içinde bir vaaz geliyor içine. O melekten geliyor ilham. Öbürü nereden geliyor? Şeytandan geliyor vesvese. Ve seni günaha teşvik geliyor. Şimdi onun için bu duayı üç kere okuyanın yanındaki şeytan ne diyor? Diyor ki teibna müddete senetin fe meha zünûbehu fi saatin. Bir sene yoruldum, zahmet çektim, ne vesveselerle, ne iğralarla, kışkırtmalarla buna ne günahlar işlettim. Bir dakikada, bir dakika bile sürmez bunu üç kere okumak ancak biter. Bir dakikada hepsini sildirdi, beni mahvetti diyor. Ondan sonra İblis öbür şeytanları da çağırıyor. Bu duayı okuyanlardan o kadar rahatsız oluyor ki kafasına bulduğu taşları, toprakları saçıyor. Ey benim başıma gelenler, niye? Bütün işi sana günah işletmekti bir sene. E şimdi geldin sen, bir senede yaptığını bir saat bile denmez ona, bir dakikada sildirdin gittin. Bu duayı beraber okuyacağız.
E, cumartesi yirmi otuzdan sonra okuyacağız. Ama sen kendin ikindiden sonra okursan bu daha faziletli olur. Ama unutursun edersin, ben size umumi manada e, haberdar etmek için, teşvik için e, beraberce on beş dakika kalarak okuyalım. Senemizi öyle uğurlayalım inşallah. Rahman. Ondan sonra tabi akşam namazını e, kılarız. Akşam namazı sohbet başlar. İşte sohbet de e, herhalde dokuz buçuğa doğru başlar. Çünkü akşamı kılacağız, evvabini kılacağız. İnşallah. Dokuz buçuğa doğru hicret sohbet. Zaten ertesi gün pazar. Da çattı yani. E, bu sene öyle çattı. Önünüz açık. O zaman da ne okuyacağız? Sene başı duamızı okuyacağız. Bu e, efendim, ha bir dua daha var. Onu da okuyalım. Bu tabi yirmi bir kere. Ben bunu yirmi bir kere on beş dakikada yetiştiremem. Ama bunu siz okuyun. Sayfa altmış dokuz. Saadet duasıymış bu. yirmi bir kere bunu okursa uykuyla uyanıklık arasında o sene içinde yaşayacağı bütün gizli halleri ona rüyasında gösterilir o sene diyor. Bu dua yirmi bir kere okunuyor. Tarikat dersi olanlar, manevi halleri olanlar orada da mertebelerini anlamak içinse okusalar onlar da okurlar. Ama onlar her gün bir kere okumalı o zaman. Bu dua sene sonunda, yani bu cumartesi ikinden sonra yirmi bir kere okunuyor. Çok muazzam bir duadır. Bu altmış dokuzuncu e, sayfededir. Bu dua sene başı duasıdır. E, efendim yedi Temmuz Pazar günü de okunabilir. Üç kere okunacak. Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyor. Elhamdülillah, salavat-ı şerifeyle. Bir sene şeytandan korunma duası, nefs-i emmareye karşı yardım duası, salih amellerle meşgul olma, muvaffakiyet dua, çok acayip dua. Üç kere okudum. Zaten içinde bir Ya Erhamer Rahim'im var. Üç kere okuyan zaten Allah meleklerini gönderiyor. Erhamur Rahimin olan Allah, İnne Erhamer Rahimin kad ekbele aleyke fesel. Erhamur Rahimin olan Allah sana yöneldi, özel tecelli yapıyor şimdi. İste ne istersen diyor ya. Hadis sahih ya. Yani bu duaların içinde hepsi var. Onun için bu sene başı duasını sakın ihmal etmeyelim. Ee, bu yeni sene e, bunu kim okursa yine şeytan yanında mı? Şeytan yine yanında. Şeytan ne diyor? Ömrünün kalan kısmında bu adam kendini benden kurtardı. Yani bu sene için, okuduğu sene için, okuduğu sene için kendini güvenceye aldı. Artık biz bu kişiden ümidi kestik. Bu sene biz buna boşuna yatırım yapmayalım. Mesai vermeyelim diyor. Ve o adamla musallat olmaktan, tabii ki hepten şeytansız bir ortam yok ama demek seni büyük günahlara düşüremeyecek. Allah'ın izniyle bu duanın bereketiyle Allah-u Teala o kişiye bir sene Bak burada acayip bir şey var. Şeytandan ve et adamlarından. Buraya cinler de girer. Çünkü kâne minel cinni, o da aslı cinlerdendir. Şeytandan ve cinlerden korumak üzere özel iki tane melek görevlendirir. Bu iki tane melek mesela koruma, muhafız nasıl görevlendiriyor devlet? Ha, iki meleği de Allah özel görevlendirir. Ee, düşün ki meleğin kuvvetini, meleğin gücünü, meleğin korumasını, meleğe karşı şeytanın ne kadar zayıf durumda olduğunu, melek kuvveti. İki melek gönderiyor bir senelik. Bu duanın garantisi kapsamında. Bu duayı okumayana şeytana, cine karşı özel iki melek yok. Bu duayı ama o gün okuyacaksın. Ya işte o gece okuyacağız bir cemaatle beraber. Sabahında da herkes kendi yine okursa okusun. Okuduğu zaman Muharrem'in başında diyor. Ta her kim Muharrem ayının evvelinde diyor. Onun için geceden de girdiği için kuvvet olsun. Ve böylece Allah bütün iblislerden, cinlerden, özellikle cinler. Ha şimdi millet yok cinlendi, musallat var mı, musallat yok mu? Ya arkadaş, beş vakit namazını vakti vaktine kıl, sene başında en azından şu duayı oku. Zaten sabah akşam okunacaklarda bu kadar hadis-i şerif var. Daha cin sana ne yapsın ya? Sen cini çarparsın Allah'ın izniyle. Ama okumuyor. Millette dua yok. Hoca sen oku benim yerime diyor. Ondan sonra ben yiyeyim sen doy diyorum ben de ona. Aç kal o zaman diyorum. Olmaz. Herkes kendi yerse doyar. Okuyacaksın. Bu da yetmiş birinci sayfededir. Ondan sonra e, Hızır Aleyhisselam'ın yeni yıl duası. Bu çok önemli. Bu duayı da yaparsınız inşallah. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki bir sene Mekke'deydim. Tam da Muharrem'in biri, zaten haçtan sonra hemen Muharrem geliyor. Zilhicce bitti şimdi, Mekke'de olanlar yok mu hacılardan? Onun gibi bir sene demek hac yapmış. Mekke'deyim diyor. Birinci gün diyor, e, Muharrem'in biri oldu diyor. Kabe'yi tavaf ederken dedim ki diyor, bir Hızır Aleyhisselam'la görüşseydik iyi olurdu. Yani İmam-ı Gazali olursan iş kolay. Bizde sifte yok. Bir demiş Hızır Aleyhisselam'la görüşsek demiş iyi olurdu. Bunun üzerine Allah'a yalvardım diyor. Daha dua etmeyi bitirmeden baktım Hızır Aleyhisselam tavaf alanında gözüyor. Ya Hızır Aleyhisselam'dan ne gibi bahsediyor? Bizim işte e, e, Hacı abi, Mehmet abiden bahseder gibi bahsediyor. Nasıl tanıdın onun Hızır olduğunu? Bir de baktım diyor tavafta diyor. Demek eski tanışıklıkları var. Ama Hızır Aleyhisselam her zaman aynı kılıkta olmaz. Ama onu tanıyor. De baktım Hızır Aleyhisselam tavaf ediyor. Hemen diyor, dur diyor tavafa gireyim, onunla beraber bir tavaf edeyim. Tavafı yaptım diyor. O ne söylüyorsa onu söylüyorum. O ne okuyorsa onu okuyorum. Tavaftan sonra Kabe-i Muazzama'yı görecek bir yerde oturdum. O anda Hızır Aleyhisselam bana döndü. Ey Muhammed Gazali!
İmam Gazali'nin adı ne? Muhammed. Babasının adı ne? Muhammed. Dedesinin adı ne? Muhammed. İmam Gazali radıyallahu anh, ey Muhammed Gazali, seninle beni böyle bir günde bu harem-i şerifte bir araya gelmek için dua etmenin sebebi nedir? Niye böyle bir dua ettin diyor. Bak her şeyi biliyor, bildiriyor Mevla ona. Ben de dedim ki diyor, efendim yeni yıldır, yeni senenin birinci günündeyiz. Sizin yaptığınız dua ve ibadetleri ben de yaparak örnek alıp sizden bu senemi karşılamak istedim. E, feyizli, bereketli geçmesi için. Buyurdu ki, peki diyor, kalk git Allah rızası için iki rekat en az namaz kıl, ardından şu duayı yap. İmam Gazali'nin duası üzerine bu ha, görüşme hasıl oluyor ve ilk günde bu duayı Hızır Aleyhisselam bunu yap diyor ilk günde. Bunu istersen her şeyi Allah verecek sana diyor. Bu duayı öğretiyor. Bu dua derginin yetmiş ikinci sayfasında e, tabii var. Yani on, on bir satır falan var. Ama kolay bir şey. Bir dakika sürmez. Manasını da altına yazmışız. Önce manayı bir şey yap. Bir manada ben Allah'tan ne istiyorum? Önce bir manaya bak. O şuurla besmeleni çek. Allahümme inni eselüke bike en tusalliye tusellim ala seyyidina Muhammedin ve ala sairil enbiya vel murselin ve ala alihim ve sahbihim ecma'in ve en teğfirali böyle başlıyor. Bu duayı da kendiniz okuyun. Biz de şeyde okuruz. Sohbete başladığımızda Hicri yılbaşı gecesi amin dersiniz en azından. Öyle bir şey de yapabiliriz. Ee, ilk günde de ayrıca okusak çok iyi olur. Muharrem ayının evvelinde e, ya gecesi ya gününde bin kere okunması çok e, faydalı olan dua var. Bunu bin kere okuyamayan Ebu Leys Semerkandi Hazretleri yani naklediyor bin kere, bin kere okuyamayan yüz kere, en azından on bir kere, yedi kere, üç kere, yani ehlinden olmak için bir kere de olsa amel edelim. Bu duada da ne var biliyor musun? Bu duada senenin bütün hayırlarını istiyor, bütün şerlerinden sığınıyor. Bir de zahmetli işlerden kifayet istiyor. Bu hususta rızık meselesi de çok önemlidir. Çünkü rızık artık zorlaştı. Geçim zorlaştı, yetişmiyor yani kazandığı bezendiğine harcamasına yetişmiyor. Bundan dolayıdır ki bu duada da e, rızka yorulmamak için önemli bir e, müjde vardır. Muharrem ayının hilali görüldüğünde, yani cumartesi pazara bağlayan akşam okunacak bir dua daha vardır. Bu yetmiş dördüncü sayfada Yeni seneye merhaba, yeni aya merhaba, yeni güne merhaba, yeni saate merhaba, yanımdaki yazıcı meleklere merhaba. Bu acayip bir dua. Bunu da cemaattan okuruz inşallah. Cumartesi pazara bağlayan. Dinleyemediniz, edemediniz, hemen bunu okuyorsunuz. Merhaba duası. Merhaben bis senetil cedide ve şeril cedid. Çünkü ne diyor orada? Ey benim yazıcı şahit meleklerim, hemen defterime kaydedin. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ve ennel cennete hakkun ve ennen nâre hakkun ve enne saate atiyetun la raybe fîhâ ve ennallâhe yeb'asü men fil kubûr. Bu duayı da beraber okuyacağız. Hemen gece girer girmez ilk bunu şahit edeceğiz. Meleklere ilk bunu yazdıralım inşallah. Allah cümlemize nasip etsin. He, yayını rastlamadın, şunu rastlamadın. O şart değil. Dergide yetmiş beşinci sayfede yetmiş beşinci sayfede merhaben diye başlıyor.
Şimdi sene sonu sene başı dualar. Evvela şunu söyleyelim. Hadis-i şerifte ne buyruluyor? Allah Tebareke ve Teala meleklerine buyuruyor Tirmizi hadis-i şerifinde: ey benim meleklerim, kulumun amel defterinin bir başına bakın, bir sonuna bakın. Günlük de böyle, yıllık da böyle. Başıyla sonunda zikir ve dua bulursanız فَغْفِرُوا لَهُ يَتَفَمُعُ مَا بَيْنَ طَرَفِ sayfeti, sayfanın iki ucunun ortada ne varsa silin. Şimdi onun için önümüzdeki çarşamba, yirmi beş Haziran çarşamba, yani bu sohbetten bir gün evvel çarşamba, Zülhicce'nin son günü. Bu sene yirmi dokuz çekmiş. Son günü ne demek? Sene sonunun son saatleri. İkindi akşam arası son üç saat. Son üç saat. Sene sonu duaları orada yapılması gerekiyor. Sene başı duası da akşam ezanı okunduktan sonra yeni yıl giriyor, Muharrem bir giriyor, geceyle İslamiyet'e göre giriyor. Orada da sene başı duaları başlıyor ama sabah namazında da olur. Efendimiz Hazretleri sabah namazında okuttururdu. Ee, Mustafa Bilici hocamız rahmetullahi aleyh, kabri nur olsun, ona derdi kaldırırdı. O da kalkardı, cemaat tekrar ederdi ihvan-ı kiram. Ve böylece sene başı dualarını okuturdu. Bu her sene Efendi Hazretlerimiz bunu böyle yapardı. Şimdi bundan dolayıdır ki e, Şeyhülislam Ekkari, Ömer Nesefi vesaire, işte İmam Ender Sefani, bütün e, ravileri çok kuvvetli yani Ahmed bin Hanbel'in hapishane arkadaşı Ahmed İbni Ebil Havari radıyallahu anh falan senediyle isnadıyla geliyor. yirmi beş Haziran Çarşamba akşam ezanı güneş batmadan evvel Besmele ile başlayan ve derginin on üçüncü sayfası, tek tek söylüyorum, on üçüncü sayfasının birinci duası. dört beş satır. Manasını altına yazdım. Kaynakları da yarım sayfa yazdım. Bu duayı üç kere okursa şeytan diyor ki biz bir sene yorulduk, bu adamla özel uğraştık. Çünkü herkesin kendine göre meleği de var, şeytanı da var. Bir iblis var, hepsinin atası babası bizim Adem Aleyhisselam'ımız gibi. Onların da atası iblis. O ayrı. Ama herkesin özel şeytanı var.
Ne gibi? Sağda solda yazıcı, koruyucu melekler, herkesin özel olduğu gibi. O şeytanı kastediyor. Şeytan diyor ki senin kendi şeytanın, benim kendi şeytanım diyor. Biz bir sene uğraştık, çabaladık, yorulduk, zahmet çektik, nice günahlar işlettirdik. Bu duayı okudu, bir anda sildirdi. Hepsi bir anda siliniyor. Bu çarşamba böyle bir imkan doğdu hepimize. on üçün arada sildirdik, sildiremedik. Doldurduk, belki sildirdik, sonra yine doldurduk. Veya belki kabul olmadı bir yaptığımız, sildiremedik. Her ihtimali kuvvetli yapalım ihtiyatan. Nerede af olacağımız varsa, af olmazsak ahirette azap var. Onun için afsız ahirete gitmeyelim, günahkar çıkmayalım. Bu dua bunun en büyük vesilesi. Dünya kadar kaynağı var. Manasını buradan mülahaza edin. İnsan bir manayı okur, sonra da lafzını okur. Genel manasıyla. Sonra sene sonunda okunacak saadet duası var. Bu önemli bir şey. Manevi haller, tarikat dersi yapanlar için, seyri sülükte çok muvaffakiyet için o sene sonunda okunuyor. O ayrı bir şey. Onu umumi insanlar o, o okusa da olur, okumasa da olur.